Selamünaleyküm YouTube'umun güzel ailesi. Öncelikle kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Rabbim bugünümüzden geriye koymasın bizleri. Şöyle kovayla ne yapıyorum? Kapıları niye ikide birden netlemiyor? Kapıları siliyorum. Bu tarafı komple sildim. Bütün kapıları. Tuvaletinkini, tuvaletin içeridekini, şu pimapen olanı, buraları şu an ev muazzam bir şekilde. Ondan sonra prizlerimi komple sildim. Bu 3 kapım kaldı silinecek. Şurada Pompiş Asel Hanım. Onu da şunlarını çıkardım. Geçen sene Trendyol'dan getirttirmiştik bunu. Biraz ayağını hesaplayamamışık. Büyük getirttirmişiz. Ama bu sene daha iyi oluyor. Aynı zamanda çocukların dolaplarının içini düzenledim. Asel Hanım'ınkini bu şekilde yerleştirdim. Çok dağınıktı, aşırı karışıktı. İstediğimi bir türlü bulamıyordum. Özellikle çorapları konusunda eşlerini <laughs> bulamıyordum. Burayı bu şekilde düzenledim. Biraz olsun hiç değilse derledim, topladım. Aynı şekilde çocukların odasını yaptım. Onların da kıyafetlerini düzenledim. Tişörtlerini yukarı, sivitlerini aşağı indirmek şartıyla. Daha bunlar için Furkan'ın burası kışlıkları. Tişörtleri yukarı, sivitleri biraz daha elinin altına indirdim ki malum havalar biraz soğudu. Onu da bu şekilde yap. Aynı şekilde Kerem'inkini yaptım. Böyle düzenledim ki Kerem zaten herkesten daha çok karıştırıyor. Kitaplıklarını bu şekilde sildim, tozunu aldım. Burayı düzenledim. Bilgisayar masası derken yatakları. Şimdi sıra kapılarda. Kapıları sileceğim. Reklam mı girdi kız? Pumiş Hanım. Çorap giymeyi sevmiyor. Ondan sonra da iyi olamıyor işte. Boncuğu. Siz de benim gibi çiçeklerinizi böyle seviyor musunuz? Boncuğu, prensesim, güzeli. Ben böyle seviyorum çiçeklerimi. Şöyle şimdi kapımı şuradan boyumun yettiği yerden, sadece çamaşır suyu var. Biraz fazla koydum.
Bebek olunca malum. Yani kapıların bakın yani o kadar şey değil. Şu bezin kendi lekesi. Onu şey yapmayın şimdi. Aa, gördün mü ne kadar da pis değil. Hem ben bezlerim yırtılana kadar atmıyorum. Kullanıyorum. İyice kötü olana kadar. Yoksa bugün kamerada tuhaflık var ya da yakından çektiğim için öyle duruyor. Şöyle. Evet, kamera netlemiyor ya. Bak. O da çekim yapmam istemiyor. Evet, kapı olayını bitirdik. Vestiyer olayına geldik. Şu yukarıdan aşağı süzüyoruz. Burası terliklerin, benim takunyaklarımın falan olduğu yerler tozlanmış. Malum kış geliyor. Pamuk şekerin de kulağı sökülmüş ya. Ben buna pamuk şekeri diyorum. Rengi pamuk şekeri gibi ya. Şurasını dikmem lazım. Bir kışı bununla geçirmiştim. Ayaklarımda ve böyle şeyleri çok seviyorum. Kaç yaşına gelirsen gel bazen insanın ruhu çocuk kalabiliyor. Ne yapacaksınız yani? Ne yapacaksınız? Ben onları da Trendyol'dan getirdim. Zaten Asel'le kendimi aynı anda getirttirmiştim. Şunu da daha hiç giymedim. İyi mi? Neden diye soracaksın. O kadar yüksek ki bak mesela benim tamam şu siyahı yüksek. Bak bu da ondan yüksek. Aradaki farkı görüyorsun. Ben şunun üstünde zor yürüyorum. Şu daha hiç giymedim. Zira Asel'le de böyle bir şey giyilmiyor. Anneyseniz spor ayakkabı giyeceksiniz. Topuklu bizim neyimize. Evet, şimdi şuradan. Fark ettim ki misafir terliği almam gerekiyor. Böyle misafirlerime gelince ayaklarını vermeye birkaç tane bir ara terlik almam lazım. Terliklerim kötü olmuş çünkü. Şöyle. Yani buranın ne kadar düzenli durursa o kadar işte düzenli oluyor.
Sarılarımızı koyalım. Yani çocuklar neden topuklu giymez? Bizim mesela çok hareketli. Ben en son bir düğüne gidip şu siyahları giydim. Yani günün sonunda en son ayağımdan çıkarmak zorunda kalmıştım. O kadar çok peşinde koştum. O kadar çok peşinde koştum ki ayaklarım su toplamıştı. Acısından artık duramıyordum. Sonra dedim ki senin neyine? Sen giy spor ayakkabılarını ya. Şu da benim gelinlik terliğim. Yani yeni gelindim, taze gelindim o zaman. Kayınvalidemle almıştık. Sadece şuralarında biraz yıpranma oldu. Geri kalan tarafları oradan öyle duruyor. Böyle yani. Daha iyi. O yüzden daha saklıyorum. Bakın spor ayakkabı işte yani. Spor ayakkabı. Bunu bana kayınbabam almıştı. Diyarbakır'dan gelirken hediye olarak. Bunu da biz de şimdi almıştık. Beyaz. Ama ben daha çok siyah giydiğim için onlar hep dışarıda. Bunlar daha az giydiğim için hep buradalar. Bunlar da kışlık botlarım. Bu eşimin ayakkabısı. Burada böyle kitaplar var. Şimdi burayı bir düzenleyeyim. Evet. Vallahi sildim. Gayet de mis gibi oldu. Kokusu falan hep değişti. Bir parladı. Burayı da böyle yaptım. Yani buranın dağılması en fazla bir gün belki böyle durur. Çünkü ne? Asel hop ettiriyor. Bir alıyor bir dağıtıyor. 5 dakika. Neyse ben şimdilik kapatayım. Orada güzel güzel dursun. Evet. Ay buranın da ışığı. Şurayı yaksaydım aklıma gelmedi. Burayı şu dolabın içini komple temizleyeceğim. Üstü de bunun içine de. Üstünü şöyle görüyor musunuz? Bak şu elektrik kablolarına değmeden, kendimi öldürmeden. <laughs> Korkuyorum. En olur haliyle şöyle boyum da yetişmiyor. Şimdi buranın içini temizleyeceğim.
Evet, şöyle üstte eşime yaptım. Altı kendime. Rolonum. Bunu da yeni aldım ama aşırı beğendim. O kadar güzel kokusu var ki kesinlikle kullanmalısın. Lavanta yağı. Şöyle ufak bir değişiklik yaptım. Bu da benim badem yağım. Bunu da cilt için, arada beslemesi için cildime kullanıyorum ama cildim şu an, şu sıra cildimi hiç beğenmiyorum. Yağlarımı lavanta yağımla badem yağımı oraya aldım. Buraya da Asel bunları çok kullanıp döktüğü için bu şekilde yaptım. Ben ta bekarken de böyle Shein deodorantlarını aşırı severim. Özellikle mavisi bunun bir tane pembesinin açık tonu bu şekilde olanın kokularının hastasıyım. Tamamen bir şeyciyim. Bu da siyah burun şeyimiz. Şimdilik burayı bu şekilde düzenledim. Genel olarak bu şekilde temizledim. Şimdi diğer lavabonun, dolabın içinde sıra. Dolabımın üstü de bu şekilde. İç dizeni böyle. Anne. Burada sen. Güzelce gene burayı da kendimizi çarptırmadan inşallah. Burada kablo daha çok. Yani şuralara değemiyorum çünkü kablo var yani altı toz, yapacak bir şey yok. Ön tarafını halledeceğim şimdi. Evet, bu iki göz arasında düzenleme yaptım. Bunlar diğer taraftaydı. Buraya işte kulak çöpü, pamuklar, yedek işte ağdadır, diş macunu falan koydum. Bura tamamen benim cilt ürünlerim. Bunlar da böyle sürekli kullandığım elimin altındaki olan işte makyaj temizleme, kulak çöpü, pamuktur. Yedeği burada ama geri kalanı burada duruyor. Buraya da böyle maskelerimi, sabunlarımı, cildime uyguladığım yağlarımı koydum. Burada da kremlerim ve yüz temizleyicim var.
He, yani bu dolap tamamen işte benim <laughs> bakım aletlerimle dolu. Diyor ya, aynanın karşısında eğer bir kadın 5 dakikadan fazla vakit geçirirse bilin ki çirkinmiş. Siz de yani öyle düşünün. Oradaki de benim işte bir yere giderken ya da günlük kullandığım makyaj malzemelerimi koyduğum çantam. İşte göz kalemimdir, fondötenimdir, allığımdır. Hepsi onun içinde duruyor. Genel olarak böyle bir düzenleme yaptım. Şimdi büyük ve canım oğlum Furkeşçiğim geldi. Merhaba.
Merhaba.
Okuldan saat kaç? 3.30.
He.
Evet, 3.30 ve biz ne yiyeceğiz? Mantı.
O. En sevdiğim. Yoğurdunu ben dökeyim ne olur.
Sen bir elini ayağını yıka, bir üstünü başını falan formanı değiştirsen.
Tabii.
Ben de o sıra mantım.
Kızını ağlamazsa öpebilir miyim?
Ağlamazsa öpebilirsin. Ağlarsa zaten öpmüş olacaksın. Sen bilirsin. Ay pardon. Tencereyi çekmeyi unutmuşum. Şöyle. Tuz.
Bir tane de gözünde öptüm, bir şey olmaz değil mi?
Yani elini falan yıkadın mı?
Zaten ellerimi kullanmadım. Direkt yanağına yapıştım.
Tamam, sen gene de bir ellerini falan yıkarsan hani çocuğun iyi olur. Şöyle. Şimdi yoğurdunu ayarlayacağım, az mı çok mu geldiğini. Azıcık daha koyacağım. Ben biraz daha yoğurtlu seviyorum. Tabii ki sarımsaklı. Hı. Evet, şimdi daha iyi oldu. Güzelce sarımsaklarımı soyayım. Evet, rendeleyelim. Mantı dediğiniz zaten sarımsaksız mantı mı olur ya? Şu öksürük de gitmiyor. Resmen yapıştı yakama.
Sıra geldi mantımızın neyine? Sosuna. Şurayı şöyle. Ona da yağ ve salça kullanacağım sadece. Evet, mantının sosunu hazırladım. Sadece salça ve yağ. Siz tabi isteğinize göre hazırlayan. Yeterli mi?
Bir kaşık daha koy.
Bir kaşık daha.
Hı hı.
Sos?
Yarım kaşık. Ama yağ ile beraber. Heh. Tam öyle.
Böyle.
Oh mis gibi.
Oo, ne diyorsun Alara?
Şefin tabağı gibi.
<laughs>
Ağzının sulanmaması mümkün değil.
Öyle mi diyorsun?
Hmm. Sanki cennetten indirmişsin gibi.
Vay, teşekkür ederim canım oğlum.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum ama şu an çok yağlı işlerle uğraşıyoruz. Şöyle de bol soslu, az sos. Herkes kendi tabağını böyle tanıyacak. Ne diyorsun Furkan?
Hmm. İkimiz de aynı soslu olsaydık.
Bilemezdik.
Ha belki şuralardan bilirdik.
Öyle mi diyorsun? Buyurun efendim tabağınızı. Tabii.
Tamam ben koyarım tabureleri. Sen sıkıntı etme.
Tamam. Ben biraz da karabiber atacağım. Çok seviyorum kendim. Sen atacak mısın?
Tamam az bir şey de bana atsana.
Az bir şey de sana mı?
Ha.
Tamam.
Tamam.
Tamam mı?
He, deneyeceğim ya.
Tamam, dene bakayım.
Yavaş yavaş sana dönüşmeye başladım.
Öyle mi oldu diyorsun?
Hmm.
O zaman ne diyoruz?
Bye bye.
Bize afiyet olsun. Evet, biz oğlumuzla karnımızı doyurduk. Onlar şimdi yukarıda babaannesi gelin oradalar. Şöyle kahvem bitmişti. Kardeşimin kutu doğum gününde yaptı. Kahvesini koydum. Kayınbabam da şöyle bir sürü irmik ve fıstık almış. Biz bundan ne yapacağız? Cuma günü Allah nasip kısmet ederse mevlüt yapacağım. Bu niçin? Son ikidir babamı, anneannemi rüyamda görüyorum. Kayınvalidem de son bir haftanın içinde iki kere annesini rüyasında gördü. Ben dedim ki evimizde Kur'an okunsun daha iyi olur. Mevlüt yapalım dedim. Onlar da olur neden olmasın dedi. Çok iyi olur dedi. Böylelikle Cuma günü Allah nasip kısmet ederse evde mevlüt okutmayı düşünüyorum. Hocamızı falan ayarladık. O da sağ olsun o gün gelecek.
Şimdi yavaş yavaş hazırlıklarını, yani bugün günlerden ne? Pazartesi, cuma 4 gün var. Evimin temizliğiydi falan da yavaş yavaş. Perşembe günü de zaten bütün hazırlıklarımı yaparım. Cuma günü Allah nasip kısmet ederse sadece helvayı kavurmak kalır. Yani çok kalabalık. İşte komşularıma söyleyeceğim. Akrabalarımıza söyleriz. Gelenlere her zaman kapım sonuna kadar açıktır. Bu şekilde inşallah yapacağız. O yüzden almış, az önce getirmiş. Onun hepsini yapmam çok, kaç tane almış? Babam zaten çok almayı sever. 2, 4, 3, 6 tane almış. <coughs> Bir paketin içinden 3 tane, 3 su bardağı irmik çıkıyor. Yani bu demektir ki bunun 3 tanesi veya 4 tanesi benim için yeterli olacaktır. Elimden geldiği kadar çok helva kavurabiliyorum. Yani kavurdum birkaç sefer daha, problem olmadı. İnşallah bu sefer de olmayacak diye düşünüyorum. Rabbim şimdiden kabul etsin. Kahvemi de doldurdum. Ben bir de elektrikli süpürgelerimin içini temizledim hepsini. Yıkadım. Kurumaya bırakmıştım balkona, güneşe. Onlar da kurumuşlar. Bir ütüm kaldı. İçi temizlenecek. Oradan geri kalan bütün aletlerin içini temizledim. Ütüm de böyle kireçlenmiş. Dün ütü yaparken böyle kireçle su akıttı kıyafete. Ben en son onun için limon tuzu ve sirkeyle temizlemiştim. Gene aynı yöntemle temizleyeceğim. Buradan ilk defa çıktı. Tamam. Böyle. Bunun bu şeyini çok seviyorum. Böyle olması çok iyi. Hemen tozlanınca yıkıyorsunuz. Oh mis, geri takıyorsunuz. Şu alttaki sünger tozu bayağı bir emdikten sonra çekmiyor, yani süpürmüyor. Ama böyle tekrar temizleyince güzelce süpürüyor. Ben elektrikli süpürgelerimin ikisinden de memnunum. Öyle diye diye nazar değdi zaten. Şöyle Asel sıkıldı. Biraz annemgile doğru. Annemgil de benim hemen arka sokağımda oturuyor. Şurası tam ortadaki ev bizim evimiz. Oradan şöyle baktığında şu evin biraz ilerisi de annemgilin ev. Aramızda bir sokak var. Ben onların bir sokak önünde, annem de benim bir arka sokağımda oturuyor kız kardeşimle beraber.
Asel sıkıldı. Ben de işlerim bitti. Yorgunum ama onun için değer. Makinalarımı falan elektrikli süpürgenin bütün parçalarını birleştirdim. Şöyle anamgile doğru giderken. Ne yapıyorsun Fadime teyze? Kolay gelsin. Teşekkür ederim tatlım. Şimdi vur bakayım anneannenin kapısına. Geldik. Annemgilin evde bura. Tık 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 yap. He he. Tık tık yap. Bakayım bizi kabul edecekler mi? Çık bakayım.
Korkuyorum.
Tık tık tık. Biz geldik. Girebilir miyiz?
İnsan azıcık sessiz geleydi.
Niye sessiz geldik ya?
Uyuyorduk ya.
Yok. Oy oy oy. Yazlı, Dusu. Annen nerede bakayım?
Şuracıkta süslüyorum. Ne yap?
Ne yapak? Şöyle bir dolanıyorduk. Şöyle size doğru gelelim dedik. Yazlı, ne haber? Ben teyzesi mi oluyorum bu durumda onun? Bakıyorum poz vermiyor. O ev barkı kaldırmışsın. Sebep?
Temizlik yapıyorum.
Bayağı gayretliyiz.
Evet, bu tarafın camı kapısı bitti.
Bu tarafı bitirdin mi?
Evet.
Ama mis gibi olmuş ama.
Süpüreceğim. Perdelerini takıyorum. Mutfağa taktım işte.
İyi, kolay gelsin. Ne diyeyim?
Teşekkür, teşekkür.
Abandan aldın herhalde bu çalışkanlığını.
Evet, işte çaktırtmasan yine de.
Tamam ben çok durmayayım. Yarın benim camlara da gelsene.
Sus, daha bir sürü işim var. Hiç bulaşma bana, daha yarına da var.
Yarın benim de var.
Bir de yarın şu Tandır Kafe'ye başvuruya gideceğim bakayım.
İş başvurusuna.
Hı.
Evet, bu arada kız kardeşim kendine iş arıyor. Evet. Kamu aile günü uyanmış. Saat kaç? Saat 8'e 15 dakika var. Bizim yavrular kahvaltıda. Herkes bir iç aydınlanma yaşıyor. <laughs>
Bayağı bir uyandırdı kızım beni.
Uyandırdı mı?
He, 4 kere falan.
Ben Anneyim, ben uyuyordum, kızım beni uyandırmadı.
En azından sabaha yakın vakit yani.
Bak.
Evet.
Nahar seni çok severdi aslında.
Bayağı da yanında durdu açıkçası ama derin
Hadi başlayın kahvaltınıza.
Derin uykuya dalmışım.
Ne yaptım? Ben dün ekmek almamıştık. O yüzden sabah pankek yaptım. Yoğun bir istek üzerine.
Ben istemedim, sen yaptın.
Tabii tabii. Anne sabah pankek ya da çıslak yapar mısın?
<laughs> Diyen kimdi?
<laughs> Değil mi? Ve böylelikle kahvaltımız hazır. Buradan da veda ediyorum. Bir de kendime kahve yapacağım. Kendinize kendiniz için iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.